Merhaba arkadaşlar, saçmayan saçmalarım Uğur ben. Bugün günlerden on beş Mayıs iki bin on üç Çarşamba, saatlerimiz on otuz biri gösteriyor. Evet, bu seferki konumuz Fatih ikinci adında Erzurumlu bir kardeşim. Ee, Fatih'in güzel videoları var. Onun yanı sıra, e, Fatih'i şu yüzden beğenmiyorum, şu yüzden sevmiyorum. Çok küfür ediyor. Ee, bazen dozajı arttırıyor. Ee, biraz haddini aşıyor diyelim. Ee, yaptığı o güzel işin hiçbir anlamı kalmıyor böylece. Ee, yani küfürler vesaire vesaire şeyler hiç ama hiç hoş değil. Ee, bazen kendini kaybedebiliyor sanırım izleyiciler sonrasında. Her neyse, Fatih'in videosunu izleyelim. İlk videosunda, ilk, e, bölümlerinde Facebook'ta gezen dolandırıcılıklar, Facebook'ta geçen saçmalıklar hakkında, e, kişilere bilgilendirici mesaj, e, yayınlıyor. E, öyle bir, e, söylemde bulunuyor. Sonrasında yine konuşmalara göre devam edeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Buyur Fatih. Söz sende.
Kızın biri çıkıyor. Beni ekleyin, M S N'de şov yapacağım. Ananla yap, babanla yap ki kardeşinle yap. Zaten bu kız değil, erkek. Kaç kere söyledim ya, video çektik anlamadınız. Ne kadar özürlü insanımız var ya. Erkeğin biri çıkıyor, ekleyin beni, faceye yeni girdim. Niye girdin? Arkadaşın yoktu, ne bok var facede? Faceye girenden ne anladık sen anlayasın. Arkadaşlar bakın. Bu beni ekleyin ya da e, beni ekleyin işte takılalım falan yazan insanlar gördüğünüz zaman lütfen yorum altındaki şikayet et yazısını yazarak, bakın orada şikayet et yazısını tıkladığınız zaman birini seçim var. Oradan reklam ve spam'a geçin. Oraya kafadan yirmi otuz haneli olacak şekilde kelime girin ve gönderin, şikayet edin. Bakın Facebook gibi güzel, e, canımız sıkıldığı zaman böyle girip ortam yaptığımız bir yer. Adamlar açmış. Ha sonuçta Amerikan pici bizim için iyilik yapmış. Belki biraz da boynuzluk ya da ne bileyim kavatlık yapıyor bir nevi.
Hay sağ ol ola. Deden rahmet. <laughs> Ey saydın sövdün adamlara. <laughs> Ay dadaş kardeşim ne diyorsun ona? Hay? <laughs> Oo. Zuckerberg, duyuyorsun mu ne diyor adam sana? <laughs> Dinleyelim bakalım. Devam et Fatih.
Ama güzel bir ortam. Ha böyle bir fırsatı kaçırmayalım. Eğer bu Facebook paralı olsa hiç kimse buraya kayıt olmaz. Böyle güzel bir yerin bokunu çıkarmayın. Her videonun altına giriyorum, sayfa linki var. Lan şerefsiz, sayfa linkini niye atıyorsun sen? Adam gibi paylaşım yap, kimse kim girerse girer sayfana. Yani her videonun altına dikkat okumadan geçmeyin. Yok işte bu yazıyı yazmazsan anan ölür. Yok Amerikan Amerika'da kız işte evine girmiş de yok kanlıymış. Hay Amerikalısının da kızının da karısının da lan yeter lan. Bıktık artık ya. Çocuk musunuz ya? Allah'ın ayetlerini kullanarak sevdiğinin ismini ya da ne bileyim sevmediğin insan başına musallat olsun diye bir saçmalık bir şey var mı arkadaşlar? Akıllı olun biraz ya. Bir yani yorum yazmadığın zaman annen ölür mü? Öyle bir şey varsa ben aynı yazıyı yazayım, en sevmediğim insan ölsün kurtulayım. Saçmalamayın. Böyle güzel bir yerin Facebook'un tadını çıkarın. Böyle profilleri eklemeyin. Beni ekleyin diye yazan kızları sakın eklemeyin arkadaşlar ya. Ben reklam yapmıyorum arkadaşım. Ha beni kıskanan varsa, beni çekemeyen varsa tüm elektrik trafolarda, çanak anten fabrikalarda götüne girsin.
Ya işte bunu sevmiyorum arkadaşım ya. Bunu sevmiyorum. Bak video çekiyorsun. E, izleyici sayın, izleyici kitlen çok çok fazla. E, bunu daha niye hala buralara çekiyorsun ki? Her iki kelimende e, üçü küfür oluyor. Sakın siz siz olun. Ne yani iki kelimede üçü küfür mü olur? Demeyin. <laughs> İncedir burası anlayana. <laughs> Her neyse. E, yok yani Fatih. E, burası olmuyor hocam. Burası olmuyor. Burada bir değişiklik yapman gerekiyor. E, sistemde ufaktan bir değişiklik yap bence. Her neyse. Devam edelim bakalım. Fatih konuşsun. Biz dinleyelim.
Ben bunu söylüyorum. Tamam. Kusura bakmayın biraz ağır konuştum. Çok doldum. sekiz aydır en az üç dört milyon kişiyle uğraşıyorum ama burama kadar çıktı. Yeter artık.
Şimdi öyle bir şey söyledin ki sen Fatih. Ee, <laughs> ay, abla kusura bakma yani ortalığında koyduk ama <laughs> o tarz bir şey oldu bu. Önce e, sıçtın sonra sıvazlıyorsun. E, ayrıca üç dört milyon kişiyle mi uğraşıyorsun? Hayırdır? E, meslek nedir hocam? üç dört milyon.
Erzurum'un nüfusu kaç hocam? Devam edelim bakalım.
Ne benim tipim kimseyi ilgilendirir. Ha ben kroyum. Erzurumluyum, kro değilim. Ama batıdaki insanlar doğudakilere nasıl ki kro gözüyle bakıyorsa doğudakiler de batıdakilere top gözüyle bakıyor. Doğu batı ayrımı olmasın arkadaşlar.
Fatih, işte benim için burada sen bittin. Bak ben aslen Ardahanlıyım. İstanbul'da oturuyorum. Ama bu yapmış olduğun, bu söylemiş olduğun terbiyesizliktir. Bu ne demek ya? Batıdakiler doğudakileri kro olarak görüyor. Doğudakiler de batıları top olarak görüyor. Top muyuz şimdi ben? Ayıptır senin yaptığın. Bu konuşmaların çok yanlış. O ne demek öyle ya? O ne demektir öyle? Herkes kendi kişiliğinden, karakterinden sorumludur kardeşim. Sen insansan bırak şimdi kroluğu muroluğu. Ya da söylediğin şey şu. Lütfen ayrım yapmayalım. Lütfen ayrım yapmayalım. E ayrımı sen burada kendin yaptın zaten. Yaptığın terbiyesizlikten başka bir şey değil. Samimi söylüyorum, yaptığın terbiyesizlikten başka bir şey değil. Bu ne demek ya? Sen bir kere bu şekilde video çeken birisiysen hiçbir şekilde kişi, yer, mer ayrımı yapamazsın. Böyle bir şey hakkın yok. Öyle bir lüksün yok senin. Yakıştıramadım sana Fatih. Erzurumlu olarak, dadaş olarak sana yakıştıramadım. Yazık. Devam edelim arkadaşlar. Ya da hiç mi devam etmesek, ne yapsak?
Şimdi benim lehçem, ben böyle doğmuşum, büyümüşüm. Yani doğuda e, doğmak suç olsaydı en büyük suçlu güneş olurdu değil mi? Ha eğer ki konuşmayla ya da ne bileyim tiple e, kroluk ya da ne bileyim harbi erkeklik ya da ne bileyim e, sosyallik oluyorsa merhaba arkadaşlar, ben yeni katıldım face, böyle mi diyeyim ya, saçmalamayın. Ben olduğum gibiyim arkadaşım, ne kırılırım ne bir şey yaparım, ne bir kız için ne erkek için. Ben böyleyim, olduğum gibiyim, doğalım. Beni kabul eden, seven böyle sever. Allah'a şükür seven de var. Tekrardan arkadaşlar lütfen Facebook'un bokunu çıkarmayalım. Hadi kendinize iyi bakın. Tekrardan bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şu üstteki hayran yazısını bir kez tıklarsanız mouse'unuzu getirerek teşekkür ederim. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lütfen video altında beni eleştirecek bir yazı olmasın. Lütfen diyorum bak. Kalbinizi kıracak yorumlar yapmayayım. Özellikle on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yaşındaki bebeler ve yerden bitme cırbağalar. Siz akıllı olun lan. Klavye başından bana delikanlılık yapmayın oğlum. Adam olun ya.
Yani klavyenin başına geçtiğiniz zaman sizden büyük bir insana saygısızlık yapacaksınız diye bir şey yok. Saygılı olun. Şu güzelliğin faydasını ya da ne bileyim karını anlayın ya. Bokunu çıkarmayın şu işin. Neyse arkadaşlar, fazla zamanınızı almak istemiyorum. Beni, eleş- beni eleştirmeyin arkadaşlar. Çok eleştirmen olu- olmak istiyorsanız okulunuzu okuyun, bitirin, milletvekili olun, gidin mecliste eleştirin birbirinizi. Burada kimse kimseyi eleştirmesin. Ben buyum, olduğum gibiyim. Kendinize bakın vesselam.
Videonun başında da söylemiş olduğum gibi Fatih'in gerçekten konuşmaları e, çok doğru. Güzel şeyler eleştiriyor. Güzel şeylerden bahsediyor. Faydalı konulardan bahsediyor. Ama şu şekilde bahsetmesi, hani haklıyken haksız konumuna düşmek olayı var ya, işte bu odur. Ona en güzel örnektir bu. Yani bu şekilde terbiyesizce, bu şekilde ayıp ayıp şeyler, bu şekilde hoş olmayan şeylerle hitap gerçekten hiç ama hiç hoş değil Erzurumlu kardeşim. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, esen kalın. Ayrıca ee, kibarlık, ayrıca nazik olma, olmak için merhaba arkadaşlar ben bunu demene gerek yok. Bunu demene gerek yok. Yani e, çok farklı e, konuları ele almışsın. Çok farklı yerlerden anlatmışsın. Çok karıştırmışsın olayları. Her neyse. Umarım bir daha bu tür videolar görmeyiz senden hocam. Sen de kendine iyi bak. Allah'a emanet. Hoşça kalın arkadaşlar sizler de. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.